Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil Alemin Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in Evet Ra'a yer'a kelimesi üzerine konuştuk Ve dedik ki Arapların bir kısmı Orada takvife gitmişler Mudaranda tabi hemzeyi has ederekten Yer'a değil de yara demişler Şimdi emrini yaparken Nasıl yapılıyor emir konusuna geldik Feyda ne zaman ki emerte emir yaparsan minhu bu yara fiilinden bunun bundan emir yaparsan kulte o zaman dersin alal asli asli üzerine yaparsan yani hani o takvif yapanlar var diye ya, hemzeyi has ediyorlardı onlara göre değil de direkt asli üzerine dersen o zaman emrinde ir e şeklinde dersin ir e yani ter eyudan yaptık ter eyu Harfim dar hemzeyi hasfettik. Okunmadı diye hemze gittik. İr. Ondan sonra bu e, cezmi. E, la müfele hasfedir. Ya harfi has ir İr. E olmuş oluyor. Bu aslı üzerine. İr-a gibi. Ke-ir-a. Ke-ir-a. Ama o bazı Araplar müdarahtan hemzeyi hasfediyorlar diye. Onlara göre gidersen. Ve alel hasfi. O müdarahtan hemzeyi hasfederek e, söylesen. O zaman R dersin. R. Çünkü onlar ne demişlerdi? Onlar Yera demişlerdi. Evet. Eğer ki Yera ise emir yaparken Tera'dan yapacağız. Harfimden has ediyorsun. Lamül mülfe illet harfi olduğu için onu da has ediyorsun. Ne kaldı? R kaldı. R tek başına bir harf kaldı. E, vakıf yapmak istesek Ha getireceğiz. Rah diyeceğiz. O yüzden diyor ve yelzemu gereklidir. Hu bu kelime, bu re harfine buna gereklidir. el -ha -u, buna ha gereklidir fil vakfi. Durmak istediğimiz zaman, vakıf yapmak istediğimiz zaman ona bir vakıf hası gerekir. O zaman fetakulu sen dersin, rah böyle dersin. Rah bunun aslı ir-e'dir. Şöyle göstereyim, ir-e. Peki nasıl reh oldu? Bu hemzenin hareketi makamına verildiği ira -e oldu. Sonra bu hemze takfif için hasfedildi. İra oldu. Okunabildiği için bu hemzeyi gerek yok. Kaldırdık. R kaldı. Sonra da vakıf yapmak için vakıf hasını getirdik. Rah olmuş oldu. Fetekulu rah. Raya. Raya bu nasıl? İr eya. Evet şöyle göstereyim. İr eya. Hemzenin her makabla verdik. İra ye. Sonra bu hemzeyi takfif için hasfettik. ettik. İra'ya kalmış oldu. Okunabildiği için baştaki hemze yuvası gerek kalmadı. Ra'ya olmuş oldum. Ra'u. Bunda ası ir -eyu. Şöyle göstereyim. ir eyu Hemzenin hareketi makamına verdik. İra yu. Sonra takfif için o hemzeyi hasrettik. İra kalmış oldu. Ve burada ee, ya müteharrik makabli ee, evet ira aslında önce bu hemzeyi vasıf kaldıralım. Çünkü okunabiliyor. Gerek Onu kaldır. Rayu kaldı. Rayu. Şimdi burada <laughs> ya mutaharrik ma kabli meftuh elfe kalbettik. Rav elifle vav arasa iltika ustak ne oluştu? Elfi hasfettik. Rav kalmış oldu. Hemzeyi vasıf burada vası da hasfedilsin. Bundan sonra da hasfedilsin. Fark etmeyin. Okunabildikten sonra hemzeyi vasıf artık hasfedilir. Rav aslı ir eyu olduğunu söyledik ve yaptık işlemi. Ray. Bunda ir İr-E-Yi. Şöyle göstereyim. İr-E-Yi. Burada ne yaptık? Hemzenin hareketi. Makabına verdik. İra-Yi olmuş oldu. Takvif için hemzeyi hasrettik. İra-Yi. Bu okunabildiği için hemzeye varsa gerek yok. Bunu kaldırıyoruz. Ray-Yi şeklinde kaldı. ray Burada ya mütehariktir. Makab meftuhtur. Elfe kalbettik. ray olmuş olduğu elif ile ya arasında iltika uçsa yine gerçekleşti. Elfi hasrettik. Ray olmuş olduğu. Ra, raya, rav. Ray, raya, rayne. Raya ir eye. Şöyle göstermiştik zaten. Hemzenin hareketi makamla verdik. İra, ya takvi için hemzeyi hasrettik. İra, ya hemze hemzeyi vasıl hasrettik. Raya kalmış oldu. Rayne bu da cem Bunda menestir. Bunun ir eyne ir eyne hemzenin harekesi makamına veriyoruz ira -ine. sonra o hemze hasıyoruz İra-yine kalmış oluyor okunabildiği için hemze vasıta gerek yok Rayna kalmış oluyor ve bit teekidi teekidli hali ise rayenne bunda ası iz eyenne evet ir eyenne ran harekesi makamla di. ira inne Evet, o hemzeyi hasfettik takvicin. İrayen ne olmuş oldu? Okunabildiği için başa hemze gerek kalmadı. O nasıl? İrayen ne? ir eyenni olmuş oldu. Asıl ir eyenni. Hemzenin hareketi makamla verdik. İrayenni o hemzeyi takfif için hasredik. İrayenni olmuş oldu. Sonra okunabildiği için başa hemze gerek kalmadı. Onu da hasredik. İrayenni kalmış oluyor. Evet. Ravunne. Bunda ası ir e ne şeklindedir. ir e ne ee, O hemze halis makamını verdik. ir ne Hemze-i takviş hasılık. ir ne Okunabildiği hemze vasıl başta kaldır. Gerek yok ona artık. ra ne Sonra bu nunla o vav arasında e, ra-yu. Bir dakika. Ra Orada ya harekeli makam hakkı meftuh. Elif'i de kalp edelim. Ne oldu? Raunne. Elif'le vav arası oldu. Elifle ra -un, ra -un ne oldu? Elif'le hassik. Raunne oldu. Raunne. Sonra bu vav sakin. Nun da sakin. İltikav sakin oluştu. E, edemiyoruz. Niç hasfinin makamında onun hassi daha bir kaline e, karine yok. O yüzden bu vavu ne yapacağız? hazf edemez için buna damma vereceğiz. Onun cinsinden ravun ne olmuş olduğum. Reyinne. Bu nasıl? i̇r e -yine. Şöyle göstereyim. Yani ezbeden sanıttık. Aslında rahattır. Gerek de yok göstermeye. Yine de gösterelim. İr-e- yi Evet. Ne yaptık? Hemzellik hareketlerinin makamını verdik. İra- İr -e i-ra-

Iı, Rain. Elif Elif'le yer alsa kaç soru olmuştu? Elif hasvet. Şöyle. Raine. Şimdi e, burada iyi sakin. E, bu e, şedelinin ses o da sakin. İşte itkal sakin oluştu. Bu yayı hasfedemiyoruz. Anlamda itkal sakin oldu değil mi? Burada haz yapamıyoruz. Niye? Çünkü makabli fethadır. Yani bu yağın hasfedine dair bir delil yok, bir karine yok. O yüzden bu yayı hasfetmiyoruz. Onun ona onun cinsen bir hareket veriyoruz. Yani keseviyoruz. Rayinne olmuş oldu. Rayinne. Evet. Rayinne. Rayanni bu dağısı. İr eyanni. İr eyanni. O hemze hakikası. Makamla verdik. Yani Raya verdik. İrayanni. yanni. Sonra o hemzeyi takfice hasfettik. İra -yani okunabildiği için başa hemzeyi vasıta da gerek kalmadı. O ne hasretik? Rayani olmuş oldu. Rayani. Bu nasıl? İr eynani. Ee, hemze hemze hakikası Raya verdik. İr eynani. Sonra o, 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 o hemzeyi takfici hasretik. olmuş oldu. Okunabiliyor. Başta hemzeyi vasıta gerek kalmadı. O hemzi vasıta hasistik. olmuş oldu. Bunu ne? Bunu getirdim e, Getirdiğimiz zaman böyle. Ve bil hafifeti. Nune halfe getirirsen. Zaten nune halfe bunlardan bu müfede dahil oluyor. Ve bu cem müzekere. Bir de bu müfede menesi muhatabe dahil oluyor. Diğerlerine tesniye ve cem menesere dahil olmuyor. O yüzden rayen, raun, rayin şekline gelir halfe. Rayan bunası ir eyendir. Ir eyen. Hemzeler harekesi makamında raya verdik. Ira yen. Sonra takfir için hemzeler Ira yen. Okunabiliyor. Başta hemzeler olması gerek kalmadı. Rayen kalmış oldu. Ravun. Bu nasıl? Ir eyun. Hemzeler harekesi makamındaki raya verdik. Ira yun. Sonra takfir için hemzeler Ira yun. O başta hemzeler olması gerek kalmadı. Çünkü okunabiliyor. O hemzeler olması Rayun Bak rayun Ya mutaharik ma kabindek e, fetha Ya yi vava kabindek e, Raun Vav ile Elif ile vav arası idi Kavsiyonu şu elifi hasret Raun Raun Vav nun ikse sakin İltika us sakin oluştu Numada vav hasvet ediyoruz Ama burada hasvet edemeyiz niye Çünkü ma onun hasfedilen dair bir delil yok, bir karina yok. O yüzden vav ne yapacağız? Onun cinsinden bir hareket vereceğiz. Damla verdik. raun olmuş olduğum. Rayin bu nasıl? ir e şeklindedir. Hemzenin hareketini makamındaki Ra'ya verdik. ir -ra yin Sonra takviye için hemzeyi hasirdik. ir yin Okunabiliyor. Başta hemzeyi vasıta gerek kalmadı. Onu da ee, Sonra ya mutahri makam meftuhu. Elfa kapatık. Rayin. Elif ile ya arasında ilk kal oluştu. Elif oldu. Ya sakin, nun sakin. İltikav sakin oluştu. Normal şartında ne yapmamız lazım? Ya'yı hasbetmemiz lazım. Ama ya hasbetilirse onun hasbetine dair bir delil yok. Çünkü makam meftut ya. Onun hasbetine dair bir delil yok. O yüzden ne yapacağız? Ya'yı hasbetmeyeceğiz. Onun cinsen bir hareket vereceğiz. Kesredir onun cinsi. de rayin olmuş olduğum. Fehuve ra'in. Evet, fehuve ra'in. Bunda aslı ra'iyundur. Ra'iyun. Kesen sonra dammeliye ağır geldi. Dammesi hasfedik. Ra'in. Ya ile tenmin arası itkavsa yine oluştu. Ya'yı hastık ra'in. Ke ra'in. Ra'in gibi. Bu da ra'iyundur aslı. Ra'iyun. Kesen sonra dammeliye ağır geldi. Dammeliye'nin dammesini hissettik. Ra'in telvin ile o ya arasında iltika ustakinden geçişti. O yayı hastik ra'in kalmış oldu. Ra'iyyani aslı üzeredir. Ra'une aslı ra'iyyune. Şöyle göstereyim. Ra'iyyune. Evet. Kesiden sonra damariya ağır geldi. Ama o yayı destekleyen vav olduğu için hareketini hasretmiyoruz makamına veriyoruz. Makamdaki harfin hareketi hasfettikten sonra bu yanın damasını makamına verdik. Ne oldu? Ra uyuna. Ye ile vav arası olsa yine oluştu. Ye'yi hassettik. Ra ne kalmış oldu. Ra yani ra ne Ke ra gibi. Bu ra uyuna bunda O yanın damasını ağır geldi. Makamına verdik. Ra ye le vavla said kas sakin oluştu ye hassek rauna ve zaten meriyyun, bu da isme fuldur aslı meruyundur şöyle göstereyim meruyun vavla ye demiştik bir kelimede yan yana bulunsalar bunadan birisi sakin olsa her daim ne yapıyoruz vavu ye çeviriyoruz çevirelim meruyun olduğu meruyun sonra İdgam vacip oldu. İdgam yaptık. Mer uyun. Şimdi bu ya makabli damet da tekrar vava dönüşmesin diye makamlı kese yapıyoruz. Mer iyun olmuş oldu. Kemer iyyin. Mer iyyin Mer Vavuyu bir kelimede bulundu. Yan yana birincisi sakin oldu. Vavuyu ye çevirdik. Mer uyun. Sonra o ya tekrar vava dönüşmesin diye makabli keseriyoruz. Mer iyyun olmuş oluyor. وبناء أفعل بُدَسْمِزَهِ مزة، بر قدر وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.